Şimdi bir dur. İlk önce beyinsel olarak çözmeliyiz. Beyinsel olarak bir dakika. Kalemimizi alalım. Ne renk olsun? Pembe olsun ya da vazgeçtim sarı olsun. Şimdi ben ateşim. Sen de susun, tamam mı?
Vay canına. Hı hı.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Hayır.
İkimiz de buradan böyle gideceğiz buraya.
Evet.
Sonra ben bunu açayım. Sen buradan zıpla.
Tamam.
Ondan sonra ben geri gideyim buraya. Ben bunu açayım. Sen de buradan.
Geç, bunu aç. Ben de buradan böyle geri gidip bunu açayım. Sonra sen de buradasın ya. Bunu açacağız. Sonra ben tekrar böyle gidip bunu açayım. Sen de şurada havalandırma açacak, buradan çık. Şöyle. Sonra ben tekrar böyle gidip bunu açayım. Sen buradan çıkınca buradan çık. Ondan sonra başka bir renk alalım. Buradan böyle çıkıp buraya gelelim. Sonra ne oluyor? Şu var, bunu açacağız. Buradan aşağı ineceğiz. Sonra bu kapıyı açmak için ya şunu açmaya çalışıyoruz. Böyle gideceğiz. İlk önce kapatmalıyız. Buraya şöyle bunu açacağız. Burası kapanacak. Sonra şöyle şunu atacağız. Burası da kapanacak. Sonra şöyle şunu atacağız. Sonra burası açılacak.
Sonra biz de buradayız ya. Hop buraya gideceğiz. Hop bir, hop iki. Nasıl? Tada!
Karışık.
Biraz öyle geldi tabi. Bunu silelim. Ve oyunumuza devam edelim. Hadi bunu başarabiliriz şimdi. E, tamam şimdi devam edelim. Evet. Planımıza göre ilk buraya gitmemiz lazım.
Ben ateş, bu su tanıştırayım. Tanıştılar. Mükemmel. Şimdi yapmamız gereken şey nedir biliyor musunuz? En son buraya gitmek için şunu açmamız lazım. Onu yürüyerek açacağız da. Hmm, bunlar ne işe yarayacak? Ha, beyazı açacağız. Ha, şunu açacağız en son. Beyaz açacak, beyazı gidip biz açacağız. Tamam, o zaman ne yapıyoruz? Aslında ilk buradan birinin geçmesi gerekiyor ki ondan sonra açalım. Sonra açsın. O zaman su buradan gider. Ben de giderim. İlk şunu atarım. Bir dakika, hayır. Evet, ilk onu atarım. Bu kapanır. Sonra bunu atarım. Mı? Evet, bu kapanır. Hayır, sonra bunu atarım. Bu kapanır. En son bunu atarım. Bu kapanır. Okey, hadi başlayalım. Aşağı insen. Hangi birini buraya çıkıyor?
Final level'ındayız.
Final level'ındayız.
Biraz söyle.
Final level'ındayız.
Hadi başla. Bunu bu sefer yapacak mıyız?
Evet.
Yapacak mıyız?
Evet.
Duyamadım.
Evet.
This is Sparta!
This.
This is Sparta!
This is Sparta!
Hadi bunu başarabiliriz.
This is Sparta.
Bunu başarabiliriz. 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 Bunu başarmak zorundayım.
Tam gitme, tam gitme, tam gitme, tam git.
Yavaş, yavaş, yavaş ol. Yavaş ol. Basma. Hı.
Bak.
Başarabiliriz. Hadi bunu yapalım. Bence de. Görev. Görev yok. Bence de. Görev yapabilecek miyim? Evet. This is Sparta. This is Sparta. Topa dikkat et, topa dikkat et. Öbür taraftan. Hadi. Gönder. <laughs> Bana, bana gönder. Geriye doğru, geriye. Dikkat dikkat. This is Sparta.
<laughs> Giriyordun az.
Evet. Başardık. Yeah.
Daha sen şuraya.
This is Sparta! This is Sparta! This is Sparta!
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın.